Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biz gezimizin bugün üçüncü günü. Bağ bozumuna yani henüz oraya geçmedik. Üzüm bahçelerine gideceğiz. Şu anda arkadaşlar müzeye girdi. Ben buradan para müzesi. Ben buradan görüntü alayım size. Şöyle. Burada para müzesi varmış şurada. Şöyle. Yo, geçmedim. Şurada bir heykel var böyle. Onu da alayım. Ne heykeli olduğunu bilmiyoruz. Şurada şöyle bir eski bir bina, neyse artık bilmiyorum. Şöyle bir havuz var burada ama suyu kurumuş. Şu anda arkamda gördüğünüz kiliseler arkadaşlar. Böyle görüntü alalım. Şu anda sepetleri aldık. Üzüm toplamaya geldik arkadaşlar.
Sepetler çektim. Buyurun, şimdi bağlarda çekeceğim sizi. Merak etmeyin.
Evet.
Her yerde çekeceğim sizi.
Üç bağa girin diyor. Üç tane.
Şu anda bağda üzüm toplamaya giriyoruz arkadaşlar. Sepetlerimiz elimizde. Sepetlerimiz elimizde şu anda. Üzüm toplamaya geçiyoruz. Şu anda üzümleri göstereyim size arkadaşlar. Şöyle başlıyoruz üzümleri toplamaya. Şöyle arkadaşlar, üzümlerimiz. Arkadaşlar, bu da benim topladığım üzümler şöyle. Üzüm toplamaya devam ediyoruz arkadaşlarla birlikte. Benimki de böyle. Göstereyim size.
Ben de böyle.
Seninkini bakayım Şadima.
Aha bebeğim.
Oo, çok güzel. Çok güzel senin de. Şu anda arkadaşlarla beraber üzümleri topladık.
İkinizi mi çekiyorum? Hepinizi mi?
Şöyle.
Dördünüzü çekiyorum.
Ay çekin, bize çekilelim burada.
Ha, dedik arkada mı arkada mı?
Aferin, aferin, aferin.
Dedik oraya gidiyor.
Bol bol çektim vallahi.
Üzümlerimiz.
Şu sizin. Hay canım.
Şöyle.
Duygu. Ha, bir tane ben çektim. Bir tane.
Arkadaşlar, üzümlerimizi topladık böyle. Sepetimizle birlikte. Şimdi şaraphaneye gideceğiz. Şarap yapılmasını göstereceğim size. Tamam, kapat. Şu anda bağ evine geldik. Arkadaşlar, üzümleri topladık. Getirdik. Şöyle bir görüntü alayım size buradan. Şöyle.
Duygu.
Hep çektim sizi üzüm toplarken.
Atarsın onu gruba.
Ay, köpek ne güzel.
Elma kompotosu da hepimiz kompoteli ya. Hakikaten ემალია იქით რა.
კიდე იცი რა მინდა
Sos çok yap.
Sadece tek şampiyonlar altın şampiyonu aldı bu çaça. Bunların ailesi.
ასევე გვაქვს კონიაკი და ლიქიორი.
Konyak ve likör da mevcut. Onları da tatmak istiyorsanız tabii ki de
Bunların sosları çok meşhurdur.
Bana söyleyin.
Çaça için diyorum, damıtma için.
Acaba ne reçel galiba, değil mi?
Vodka. Vodka. Bu da brandy, viskinin bir
Çabuk çarpar.
Alkol yüksek.
Soslar yapılmış. Şunlar.
Sirke.
Gel sirkelere bak. Elma sirkesi herhalde. Ayva mıdır? Elma.
Ayva da olabilir.
Ayva, elma.
Şöyle kömeler yapmışlar.
Çok güzel ama ya. Değil mi?
Tabakları. Tabakları.
Konsepti falan çok
Süper.
Ne bileyim, ben anlamıyorum.
Evet. He, otur çal.
Ay.
Otur. Otur. Eski piyanistlerden kim kaldı? Düşersin ha ortaya. <laughs> He he. Otur bakayım. Çal bakayım. Çalıyor mu? Çal. Sallanalım. Biraz da arkadaşımla sallanalım. Yorulduk, temiz hava, buraya köye geldik arkadaşlar. Şu anda şarap yapımını izleyeceğiz. Bahçede oturuyoruz. Harika bir yer. Tiflis'teyiz yani. Mis gibi bir hava. Şansımızda sabah yağlı değil mi? Şu anda çok güzel.
Öyle çeksene.
Şu anda arkadaşlar üzümler toplandı, geldi.
Kamera güzel çekmiyor ya.
Şu anda üzümler buraya koyuldu.
Gel bu tarafa, bu tarafa gel.
Burada ahşaptan bir şey var. Kürek gibi bir şey. Onlar üzümleri ezecekler.
Kırmızıya basacağım.
Üstlere baş.